Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Avrupa ülkesinden Yunanistan'a görülmemiş uyarı. Türkiye istese Yunanistan'ı yok ederdi. Değerli izleyenler, Yunan medyasına röportaj veren Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Arnavutluğun Türkiye ve Yunanistan'la ilişkileri başta olmak üzere çeşitli konulara değindi. Katimerini'nin röportajda Rama'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili cümlelerini yayınlamadığı ortaya çıktı. Yunan Eidiseis haber sitesinde Rama'nın röportajına atıf yapılarak Katimerini'nin konuşmanın tamamının vermediği duyuruldu. Videoda görülen ve duyulan Katimerini gazetecisi Edi Rama'ya, Rama'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın stratejik dostluğunu tercih ettiğini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'la Arnavutluk arasında bir anlaşma istemediğini çünkü böyle bir anlaşma olduğunu söyleyen sesler var diye soruyor. Yunanistan'la Türkiye arasında Ege'de gelecekte yapılacak bir anlaşma için model olarak kullanılabilir. Bu da başka bir komplo hikayesi mi sorusunu sordu. Arnavutluk Başbakanı ise bu bir komplo teorisidir yanıtını verdi. Rama'nın Yunan medyasından kesilen diğer açıklamalarında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la stratejik ortaklık anlaşmamız var ancak Erdoğan ya da Kyriakos Mitsotakis arasında Yunanistan ve Türkiye arasında bir seçim yapmamız gerektiğini düşünmüyorum. Biz her ikisini de seviyoruz ifadelerini kullandı. Rama ayrıca Yunanistan'ın karşılaştığı ağır kriz sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu durumdan istifade edip olayı daha da ağırlaştırdığını görmedim. Çünkü Yunanistan'ı yerle bir etmek isteseydi ya da Yunanistan'ı yerle bir etmeye niyetli olsaydı o, durumdan istifade ederek mültecileri kullanarak krizi daha da acı bir şeye dönüştürebilirdi ama bunu yapmadı ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça